Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle çok güzel bir oyun oynayacağız. Oyunumuz Epic Games ücretsiz bir oyundur. Alıp oynayabilirsiniz. Hemen oyunumuza başlayalım. Evet, böyle bir ekranla bizi karşılıyor. Belirli şeyler var. Noktalar var. O noktalara gireceğiz. Evet, böyle 4 arkadaşız. Bundan girelim. Evet, start deyip hemen oyunumuza girelim. Bakalım bizi neler bekliyor. Evet, belirli bir sohbet geçiyor aramızda. Bunları geçelim. Evet, başladık. Şimdi belirli bir Cadılar Bayramı günü var. Bu bayramda böyle birilerine şeker dağıtacağız. Bakalım. Evet, bunlar da yok. Evet, şekerleri alıyorum. Hepsini alıyorum. Şuraya girelim. Evet, bu bir cadıdır. Belirli bir saat veriyor bize arkadaşlar. O saat içinde belirli şekerleri almamız lazım. Yoksa o saat bittikten sonra artık belirli bir şey olmuyor yani. Evet, saati kurdu arkadaş ve bir şey getirdi bize. Evet, her yere bunu verdi. Bu da zombi gibi bir şey galiba.
Ve elimizdeki şekerler de kayboldu. O saat içinde belirli şekerleri almamız lazım, toplamamız lazım. Yoksa bu salgından kurtulamayacağız. Ve evet, bir evin içinde belirdik. Evet, kaçmamız lazım. Belirli notlar almışız. Bu notlar üzerinden değerlendirme yaparak gideceğiz. Evet, şu an dışarısı çok tehlikeli. Evet, bir kutu buldum. Evet, sonunda şekerleri geri alabildik. Ama içi boş. Evet, bizi izliyorlardı. Yok ettik. Ve birebir maç atacağız. VS atacağız. Of. Bir tane tekme. Şimdi ikincisi geliyor. Allah'ım. Bir tane daha vurduk. Of. Evet, adamı sürekli vuruyorum, bir şey etki etmiyor ama. İlginç.
Evet, şimdi bana vuracak. Evet, hadi dostum. Evet, kendimi savunuyorum şu an. Hiçbir şey etmiyor bana. Evet, bir tane daha patlattım. Evet, bir de şunu vuralım. Hep aynısını vurduk. Evet, adamın ağzına bir tane otobüs attım. Evet. Bunu da yaptık. Şimdi dışarı çıktık. Evet, saat doluyor şu an. Evet, bu saatçilere karşı bir mücadele edeceğiz. Allah'ın. Of, ağzıma ne attı öyle. Kendimi savunuyorum şu an. Bana gelecek. Lan bana gelmedi. Yanındakini çok kötü vuruyorlar ha.
Allah'ım. Evet, kayboldu gitti sonunda. Allah'ım. Eksi 14 canım kaldı. Evet, blokladım onu. Allah'ım, bir tane daha böyle vurayım. Of. Evet. Ve bitirişte darbesini yapıyorum. Evet. Otobüs ile bitirdik adamın işini ve kazandık. Ve 100 şeker kazandık şimdi. Böyle savaşa savaşa gidiyoruz. Evet, adam ağzını şeye kaptırmış. Timsaha kaptırmış. Şunları alalım hep. 40 tane şeker. Ver lan, ver. Ver lan. Şunu da alalım lan. Kaç şeker var bunda? Of of. Şekerleri alıyorum hep. Ver lan şekerleri bir. Burada yok oğlum şeker. Ver lan. Hiçbir şey vermedi bana. Evet, bundan da aldım şekerleri. Başka ne var? Başka bir şeyler var mı?
Evet, 108 tane şeker aldık. Evet, 110'uncuyu da aldık. Şunu da aldık. Başka bir şey yok galiba. Şimdi bunun içine girelim. Evet, 112 tane şeker aldık. Bizim kapıyı debekliyorlar. <laughs> Tepikliyorlar. Of. Lan bu bizim adam lan. Evet, şöyle bir bakayım başka yapacak bir şeyler var mı diye. Başka bir şey yok galiba. Şuraya tekrar bir girelim. Belki eksik bir şeyler vardır. Evet, şekerleri alalım. Evet, 116 tane şeker oldu. 116 şeker. Uyan lan. Uyan uyan. Evet, daha da galiba farklı bir şey yok. Yani bunun dışında da fazla çıkamıyoruz. Galiba bir şey yok başka.
Yani şimdi bu kadar herhalde. Evet. Şöyle bir bakalım. Evet. Kaç tane şekerimiz oldu? Şuradan öğreniriz. 120 tane galiba şekerimiz oldu. Evet. Başka da bir şey yok abi. Galiba buraya kadar. İkinci bölümden arkadaşlar buradan devam ederiz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir de şuraya da bakayım. Burada da bir şey yok. Evet. Videoyu beğenmişsinizdir umarım arkadaşlar. İkinci bölümden devam ederiz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.